Merhaba. Muğla Yücelen Hastanesi Plastik Cerrahi Uzmanı Doktor Nihan Tuncel Kale ben. Bugün saç ekimimizin bir başkasını gerçekleştiriyoruz. Hastamız Marmaris'ten geldi. Yaklaşık 8-10 saat sürecek bir işlem. Lokal anestezi altında yapıyoruz. FUE teknik uyguluyoruz. Hastamız gördüğünüz gibi çok rahat anesteziden dolayı işlem araları verilecek, molalar verilecek. 8-10 saat hepsini kapsayan bir süre. Akabinde bir iki gün sonra bir yıkamamız olacak. Yıkamamızdan sonra bakım tedbirlerimizi öğreteceğiz ve PRP tabii ki bu işlemin sonunda mutlaka yapılıyor. 2 hafta aralıklarla da ikinci ve üçüncü seans PRP'lerini gerçekleştiriyoruz. Sonucu hep beraber paylaşmak dileğiyle. Ben ve ekibim yaklaşık 10 yıldır Muğla'da çevre illerden gelen ve daha yurt dışından gelen hastalarımıza eski güzel günlerine kavuşturuyoruz. Sizleri de bekleriz.